Ben çok teşekkür ediyorum hepinize.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yani 3 sene burada çok güzel şeyler yaşadık.
Her zaman bir aile olduk. Her zaman da bir aileyiz.
İnanın bana.
Her zaman hepinizi bekliyorum.
Bize o çalışma imkanını verdiniz.
Eksik olmayın.
Başta Fikret Başkanım olmakla beraber sizler. Ben bu konuda çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bize çok güzel bir çalışma alanı sundunuz. Bize çok güzel imkanlar sundunuz. Biz de elimizden geleni yaptık. Çok güzellikler yaşadık. Bu kalbimizde kalacak ama bundan sonrası dediğim gibi biz her zaman abi kardeş olarak yolumuza devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun.
Gözümüzde, gönlümüzde hakikaten yeriniz farklı. Bunu bilin, olur mu?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle. Yolunuz açık olsun hocam.